Hayatım senin sevginle isterse yok olsun.
तेरे इश्क में मेरी जान फना हो जाए।
Bayramın mübarek olsun.
Aslında bu yönüne tanık olduğuma sevindim. Aksi halde bencil Alya'yı hiçbir zaman tanıyamayacaktım. Beni artık umursayacaksın. Annem haklıymış. Seninle evlenmek <laughs> hayatımın en büyük hatasıymış.
Zeyn! Derler ki bayramda üzgün ve yalnız olsan bile bayram asla hayal kırıklığı yaratmaz. Çünkü Allah bayramda her şeyin düzene girmesini sağlar. O yüzden insanlar bayramınız mübarek olsun der.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız?
Bayan Abdullah, her sene olduğu gibi bu yılda evinizde bayram kutlaması var. Ancak bu sefer bütün aileniz oldukça heyecanlı görünüyor. Bunun özel bir nedeni var mı acaba?
Evet var tabii. Osman Bey'in sağlık durumu son zamanlarda çok daha iyiye gidiyor. <laughs> Lütfen keyfinize bakın. İyi eğlenceler.
Durun bir saniye. Ne zaman yayınlanacak? Aa, tamam, iyi günler.
Yengem geldi.
Bayramınız mübarek olsun.
Hala, enişte.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Maşallah, çok güzel görünüyorsun. Teşekkür ederim. Alya nerede? Bayramın mübarek olsun dayıcığım. Bak ne kadar çok misafir geldi ve bu daha bir başlangıç.
İyi bayramlar.
Bayramın mübarek olsun.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bayramın mübarek olsun.
Alya gelmiş.
Bayramın mübarek olsun abi.
Bayramı mübarek olsun Alya.
Sizin de nine.
Holi için gerçekten de çok güzel bir parti organize etmiştin. Şimdi söyle bakalım, Ramazan bayramı için neler planladın Alya?
Ee, üzerinde çalışıyorum. Yengem bana büyük bir sorumluluk verdi. Ben bir gidip bakayım.
<laughs> Tamam.
Hemen döneceğim.
Hı hı.
Tabii.
İzninizle.
Buyurun.
Hala, ben gidip Alya'ya yardım edeceğim. Aslında her şeyi kayınvalidem ayarladı. Alya neden yalan söyledi hiç bilmiyorum. Hemen dönerim. Kaynanacığım, sonunda senin bayram hediyene karar verdim. Nihayet yıkılacaksın. Ben de adım adım amacıma ulaşacağım.
Alya, bayramın mübarek olsun.
Paro? Bayramın mübarek olsun. Aa, binbaşı nerede?
Ee, dışarıda, birazdan o da gelir. Eşin nerede? Onu buralarda göremedim.
O namaz kılmaya gitti.
Ne oldu? Kavga mı ettiniz? Son görüştüğümüzde siz birbirinize deli gibi aşıktınız Alya. Ne oldu? <laughs> Bugün bayram. Bayramda küslük falan olmaz, hadi. Bir an önce barışın artık. Git ve onun gönlünü al.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bugün bayram ama sen mutlu değilsin. Gerçek bir Müslüman kimseyle üç günden fazla küs kalmaz biliyorsun. Ama karınla hala küsmüşsün. Git ve Alya ile konuş.
Eğer yardıma ihtiyacın varsa seninle geleyim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Rudra, bu Reyhan. Abim gibidir. Ve Reyhan bu da arkadaşım Rudra Pratat Ranavat.
İyi bayramlar.
Sana da.
Senin neyin var? Geçen sefer bana duygularımı ifade etmek için sakın geç kalma demiştin. Aynısı başına gelince hemen unutuyorsun bakıyorum.
Bay Ranavat çok doğru söylüyor Zain. Gidip Alya ile konuş. Her şey yoluna girecek.
O gelip benimle barışsın.
Hep ben alttan alıyorum. Bu büyük haksızlık.
Bu birlikte ilk bayramınız. Bugünleri küs mü geçireceksiniz? Hadi git de onunla konuş.
Bekledikçe elinize ne geçecek? Hiçbir şey.
Haklısın Rudra. Eğer onu böyle görmezden gelirsen, daha sonra bu fırsatı kaçırdığına çok yanarsın. İnan bana, öfke hiçbir ilişkiden daha değerli değildir.